Gençler, hepinize tekrardan selamlar. Bugün ne anlatıyoruz? İşlem yorumlama anlatıyoruz. Bugün alabileceğiniz işlemlerden bahsedeceğim. Nasdaq nezdinde özellikle konuşacağız. Daha sonra birkaç sohbet, muhabbet, makara tukara yapacağız. Bir konuyla ilgili. Şimdi bu geçen videoda baya baya bayıldım. Dün müydü neydi, attım galiba bunu ben. Dedik ya kardeş işte fon alacağız o bu falan. Hoşumuza gitti ama ben dedim ki şimdi zaten geçilmiş fonu aldığım işlemlerin ne bokuma yarayacak size. O yüzden yeni bir tane alacağım sizlere. Bu hafta içerisinde yeni bir tane alacağım. Bu hafta alır mıyım? Bu hafta alır mıyım? Almaz mıyım? Şüpheli ama doğum günüm falan var pazar günü. Zaten hafta da bitti yani. Perşembe günü 2 gün var. Hafta sonunda doğum günü kutlayın pazar günü. Seviniyorum. Mesaj yazsanız bile yeter. Telegram'dan. Sevinirim. Yalnız adamız. Onun haricinde ne diyelim, ne diyelim, ne diyelim. Haftaya falan alırım. Sıfırdan böyle atıyorum. İstediğiniz bir firmadan ya da random bir firma seçeriz. Oradan fon alırım. Onu böyle geçmeye çalışırız diye geçeriz zaten. Allah'ın izniyle. Onun böyle işlemlerini şey yaparız. Hızlandırılmış şekilde işte şunu aldık bunu aldık. Dünkü gibi ama hani böyle daha execution alırken falan da konuşurum. O diğerinde unuttuk onu yani. <laughs> Maalesef benim planım asıl oydu ama öyle bir şey yapacağım. O şekilde olacak ama yine bu minvalde bu şeylerle falan gelecek yani. Hiçbir sıkıntı yok. Tamam dostlar. Evet gençler. Şimdi bugün Nasdaq'a inatla longladınız çoğunuz, tamam mı? Bu bir saçmalık arkadaşlar. Tamam mı? Bugün neden longladınız? İnatla yani. Şurayı zaten aldıktan sonra neden burayı böyle sürekli illa inatla bir longlamaya çalıştınız? Yani ben bunu merak ediyorum. Hani bir yapı yoksa şey yoksa nasıl longlamaya çalışıyorsunuz inatla? Onu ben çözemedim. Neyse, siktir edin onu. Bu çizdiğimiz seviye alan bizim için önemli bir yer. Daily'de önemli bir yer. Bir saniye. Çok affedersiniz de bu telefonu ben amına koyayım yani. Zır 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 bildirim geliyor. Bütün şeyime dahil oluyorum. Üstad canlı desteğe cevap vermiyorlar. Şu an çalışmıyor kardeşim. Sabah dönüş sağlanır. Sakince oyununu oyna. Kahveni iç. Bak keyfine. Stres yapma. Eymen Lenk kardeşim, sakin ol. Fonun gelecek yani. Relax, tamam. Video çekiyorum, bir sus. Canımın içi. Burası bizim için önemli bir seviye diyebileceğimiz bir alandı. Burayı aldı. Şimdi burayı aldıktan sonra daha böyle yukarıya gitmeyeceğini, onu bunu şuyu nereden bilemezsin? Yani sonuçta bu ATH yaptı değil mi? Şu an ya bu ATH da yapsa şu hareketi gördüğünüz zaman Hani internal external mantığıyla görüyorsunuz ya. İşte şu wick'le kapatmasından sonra en azından şu alana kadar bile bir short işlem kurgulayıp low time frame'de ne yapabilirdin? Karlı çıkabilirdin bugünden. Şuraya bir güzel supladı. Tam dün için konuşuyorum. Hani bugün devam etti bu hareket. 20'sinde başlayan bu hareket devam etti bak sürekli. Bu şuralara zaten dikkat edersiniz. Bak sürekli bu high korunuyor, tamam mı? Bu high alınmıyor. Yeni bir high böyle sürekli bu high yaptırmıyor yani, anladın mı? Basit market yapısı. Bunu zaten kanalda anlatırız da bilmediğiniz bir şey değil. Bir high yok, yeni bir high yok, yeni bir yukarıya doğru bir hareket yok. 4 saatlikten falan yorumluyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Buraya doğru bir hareket bekliyorsunuz, değil mi? Ya da atıyorum yeni bir high yapmıyor diyelim, tamam mı? Buradaki likidite artık şey değil. Yeterli atıyorum yakıt yok daha yukarıya gitmeye. Ne yapacak market? Aşağıdaki likiditeye gidecek. Doğru mu? Günlükte de burası bizim için. Günlükte değil ama bir saatlikte de bizim için burası bir alan. Gördüğünüz gibi buradaki low'lar var. Bak şurada bir low biriktirmiş. Tamam mı? Dünden konuşuyorum. Burada bir low var. Burada bir low var. Burada var. Burada bir likidite alanımız var. Bir düşüş artık başlamış modelimiz. Sell model. Ne yaptınız? Bak burada 22'sinde 9.30 açılışında şu short'a bu şekilde continuation şeklinde dahil olabilirdin. Tamam mı? Hani ekstra senin için şunu bir siktir ediyorum. Tamam mı? Burası 4 saatlikte FVG. Dün hadi çok böyle güzel bir price action yoktu. Range olarak, yapı olarak falan hani şu alanın içindeydik sürekli. Zaten bu alanın bak dışına da çıkıyor. Hani sana böyle bir sürü aslında elini açıp böyle bir konfirmasyon olarak bir sürü şeyler veriyor. Artık şu yapıların altında böyle bir kapanış geldi. Hadi şu wick'i saymazsın da 9.30 açılışıyla şu wick'ten böyle hani dediğim manipülasyon yapıyor aşağı yukarı falan deyip longlayanlar olmuştur. Baya böyle sizi patlattı bu. Ama aslında şurayı bir testleyip daha aşağı verdi fiyatı. Hani şuradan böyle şu net şu harekette yani şu 15 dakikalık tabii 15'te daha 5'te daha güzel entry de bakabilirsin. Şunu bir siktir edeceğim. Şu iki mumu söylüyorum size. Şu iki mumun içinde bak zaten sert bir kapanışla 15 dakikalıkta şuraların üstünde kapanışla yine yine low'lar yaparak hani düşeceğinin hani daha böyle aşağı fiyatlara gideceğini size zaten sinyalini veriyor. 5 dakikalıkta falan da var aynı şekilde. Hani net şekilde sana bunun sinyalini veriyor. Daha sonra ne yaparsın? Şu retrace'lerden şuraya bir retracement olur. Bu bloğa bir retracement'tan girebilirsin. Yine FVG'miz var. Oradan girebilirsin. Şuradaki şeyden. Gördün? Buna dahil olarak atıyorum. Hadi şöyle koy kardeşim. Stop'u biraz böyle at. Şu bloğun sonuna. Neredeydi o low'lar? Bir saatlikte.
Hadi şurası şurası olsun. Yani birebir amına koyayım. Ne alaka yarram. Affedersiniz arkadaşlar. Çok özür dilerim. Ya stop'u biraz küçük atarak şey yaparak alabilirdiniz. Yani bu bizim kurguladık ettik. Tweet de attım zaten makarayla karışık. Shortlayacağımızı bizim Osmanlılar falan shortladı bunu. Ama ben shortlamadım tabii ki de. Böyle dediğim gibi dahil olabilirdiniz ama dediğim gibi bunu böyle takibini şeyden yapmanız gerekiyordu. Yani bu hani böyle bugün özel değil. Genel olarak 4 saatlikte high time frame'de baktığınız zaman anlayabileceğiniz bir işlemdi. US 30, US 30 ne amına koyayım? US 30. Burada zaten büyük ihtimal bir SMT de oluşmuş. Çünkü burada bir high alımı yok. Günlüğe bakalım. Aynen o şekilde. Burada da bir SMT'miz de var zaten. Gene böyle götten atmış olmayalım. Tamam mı? Böyle götten atma yapmayalım. Bir bakalım. Var mı yok mu? Böyle videolara ben bayılıyorum ya. Böyle doğaçlama. Bak spordan geldim. Videomu çekeceğim. Şimdi rahatım. Anladın? Ne gerek var kasmaya ya? Video içerik ne yapacağız diye. Aynen bak. SMT'miz de var. Ekstra size konfirmasyon olarak. Anladınız mı? Hani shortlamanız için bütün elementler zaten size böyle tabakta böyle sunulmuş. Elle böyle sunulmuş. Ya da en basit mantıkla hani premium'dan ufak bir discount retrace olarak bile düşünebilirsin bunu. Tamam mı? Hani yani high'dan low'a çektin yine şu likiditeyi alan yerden en son low'dan. Hadi burayı da al ya da buraya al. Neyse ne amına koyayım. Nereden almak istiyorsanız. Gene her türlü dediğim gibi short için güzel bir konfirmasyonlarım vardı yani. Bugün dediğim gibi bu şekilde bunu alabilirdiniz. Ha kafanız karıştıysa şey olduysa. Bu arada pazartesi pazar attığımız bunların hepsi targetlara geldi. Bazen analizler uzun sürüyor şey oluyor. Targetları bekliyoruz yani aynı analiz oluyor, aynı şey oluyor. O yüzden gerek yok. Vay Allah belanı versin. Tövbe tövbe ya. Lan oğlum ben bunu buraya çizdim tamam mı? Bak. Bunu buraya bu zone'u çizdim. Şurayı. 4 saatte bir FVG'miz vardı bir tane. Aynen öyle bak. Şurayı da çizdim. Sabah hatta bunu gruba attım. Hayır ki sabah böyle dur bekle bulacağım atacağım. GBP. Thursday diyor. Thursday değil sabah. Sabah da 10.45 GBP kahvesine ne diyorsun? Aynen bak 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 dur. Göstereceğim size. Sonra diyorlar ki götten atma kardeşim öyle bir şey olmadı diyorlar.
Durun durun durun. Bulacağım size. Hop bak bunu atmıştım sabah. Şöyle şu şekil bu zonu atmıştım. Şurası aynen 4 saatlik FVG. Buradan böyle bir longlarız demiştim. Şöyle chat'e attım ama öyle çok bir yerde değil. Bak bu şekilde. Çok özür dilerim, küfürlere bakmayın. Oradan dönerse bakarız demişim de ben mal ama dışarıda işlerim olduğu için bugün çok alamadıktan sonra bir dışarı çıkmam gerekti ama GBP'de de bu işlem vardı. Buradaki bu teplemesiyle şu hareket retracement hani biraz geri çekilmesinden girebilirdiniz. Hani şuradan tekrar teplemesinden de girebilirdin ama ekstra hani diyorsan ki hani bu çok riskli, ekstra bir konfirmasyon lazım. Hadi şunun da böyle kırılımıyla burada kırıyor. Buradan böyle bir geri çekilmeyi tekrar veriyor. Şuraya doğru. Gördün. Atıyorum buradan longladım. Böyle ne bileyim 1'e 2, 1'e 3 falan bir şeyler aldım gene. Anladın? Hani gene her türlü bir şeyler yakalayabiliyormuşsun. Sadece ben biraz <laughs> ekran sürem düşüktü bugün yani. Dışarıda biraz işlerimiz vardı. Yapamadık. Bu da aynı şekilde bu da alınabilecek işlemlerden biriydi. Valla böyle sizle aktif olmak, sizle böyle birlikte trade atmak, şey yapmak, sizle böyle aynı şeyleri görmek, konuşmak, etmek benim çok hoşuma gidiyor. Bu tarz içeriklere de bayılıyorum yani. Böyle 50 tane 500 tane içerik yaparım yani çok rahat şekilde. Günde var 50 video çekerim böyle. Artık hani insan bir yerden sonra tıkanıyor, anladınız mı? ICT, ICT, ICT. ICT'nin neyi kaldı, neyini anlatayım yani <laughs> artık, anladınız mı? Hani ne alıyorum, ne ediyorum, işte psikoloji yapıyoruz, bir şeyler yapıyoruz, farklı konseptler anlatıyoruz, başka insanlar tarafından hani alıp kanala. Hani illa bir faydalı olmaya yine çalışıyorum ama bir yerden sonra insan tıkanıyor ama bu içerik bitecek değil. Ayrıyetten çok da faydalı olacak bir içerik serisi olacak. O yüzden güzel ve mutluyum. Buna bakmadım. Zau'ya bakmak istiyorum. Zau'ya hiç bugün bakmadım arkadaşlar. Benim beklediğim alan aslında şu alan. Haftalıkta da bir gap FVG aslında bir imbalansımız var orada. Orayı da tepledi gerçi de. 4 H'ta da 4 H lafını bana kim alıştırdı amına koyayım. 4 saatlikte de biraz fazla küfür ediyorum. Özür dilerim arkadaşlar ya. Yine ağzımın yayını sikeyim, bozuldu ağzım. Şöyle alarmı kapı silme. Bir sil de halledeceğiz. Şu alanı bekliyordum bir long açmak için. Buradan sonra ya tabii şu an gün bitti de yarın falan ya da Asya'da bakarım. Güzel bir reaksiyon verirse hani şurayı zaten biri sürekli respectliyor, gördüğünüz gibi wick atıyor. Hani buradan güzel bir şey verirse buradan bir longlayıp hani yukarılara kadar ATH'e kadar belki tutmayı düşünüyorum. Buradan bir long denemesi yapabiliriz ama dediğim gibi o 4 H'taki ne 4 H'ı haftalıktaki falan bir FVG'yi de görebiliriz aslında. Hani ama burası şu an longlamak için bence güzel bir yer. Hani ekstra böyle bir konfirmasyonlarla şeylerle ufak ufak denenebilir. Hani en azından şu an için siktir git, ne yapıyorum?
Oğlum. Heh. En azından şuraya kadar falan bile yapsanız gördüğünüz gibi %2.73 falan, hani spotta bile çok güzel bir şey bırakıyor. Yani güzel bir işlem kurgularsınız yani buraya kadar. Ama benim ana hedefim hani swing hedef olarak <laughs> gene bir fonu acaba alsak mı lan bu gece alıp da bu işlemi. Neyse bakarız Asya <laughs> seansındaki hareketlere göre olmadı gecenin köründe bir fon alıp size onun kaydıyla alabilirim. İşlem bakacağız buna da yani. Bu şekilde videom bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Umarım size güzel geliyordur. Umarım bir fayda sağlıyordur bu analizler, bu şeyler sizlere. Soru, öneri, istek, küfür ne istiyorsanız bana yazabilirsiniz. Ben o minvalde size, minvalde de yeni açtık hani yeni ve hani yeni öğrenen çocuklar gibi. Söyleyebilirsiniz. Ben size o şekilde video çekerim. Yardımcı olmak benim görevim. Order Flow yarın geliyor. CRT'nin 3-4'ü bu gece gelir ya da sabah yükleriz neyse ne. Onun haricinde Price Action serisi de aynı şekilde geliyor. Ben de böyle birkaç tane bu şekilde videolar çekeceğim. Canlı işlemler o bu kayıt alarak o onunla bununla şununla sizle daha aktif oldum. Psikoloji çekerim, vlog çekerim. Belki ICT'nin birkaç tane böyle trikleri falan var. Böyle bir 10 tane falan video var. Hani bildiğiniz konuların revizesi gibi de düşünebilirsiniz. Biraz daha detaylandırılmış hali gibi. Biraz daha filtrelenmiş hali gibi. Onlar gelir. Bu şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Güzel bir yıl olacak hepimiz için 2026. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Öpüyorum.